Hapis cezası alan A K P'li başkanlar görevine devam ediyor. Rüşvet ve ihaleye fesat karıştırmak suçlarından hapis cezaları alan A K P'li Şırnak Uludere ve Hilal Belediye Başkanlarına aylardır hiçbir işlem yapılmadı. Cumhuriyet'ten Sarp Sağkal'ın haberine göre, Şırnak birinci Ağır Ceza Mahkemesi, A K P'li Şırnak Uludere ve Hilal Belediye Başkanlarının görevden alınması için İçişleri Bakanlığı'na bildirimde bulunulmasına karar verdi. Ancak aradan yedi ay geçmesine karşın hiçbir işlem yapılmadı. Mahkeme kararının ardından ise iki belediye başkanı Süleyman Soylu'yu, İçişleri Bakanlığı'nda ziyaret ederek fotoğraf çektirdi. C H P Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun, Ocak ayında konuyu meclis gündemine taşıyarak, Soylu'nun yanıtlaması istemiyle bir soru önergesi verdi. Soylu, on beş gün içinde yanıtlaması gereken önergeye altı ay sonra dönüş yaptı. Yanıtsız kaldı. Soylu, belediye yasasının kırk yedinci maddesini önerge yanıtına yazdı ve belediye başkanlarının görevden alma işlemlerinin bu yasaya göre yapıldığını kaydetti. Yasada ise başkanların görevden alınma koşullarına ilişkin, görevleriyle ilgili bir suç nedeniyle haklarında soruşturma ve kovuşturma açılan belediye organları veya bu organların üyeleri, kesin hükme kadar İçişleri Bakanı tarafından görevden uzaklaştırılabilir, hükmü bulunuyor. Torun tepki gösterdi. Soylu'nun yanıtına tepki gösteren Torun, Soylu, yargının, görevden al, dediği belediye başkanlarını yedi aydır koruyor. Sen kanunların üstünde misin? Üstelik yargı kararına rağmen, bu kişileri makamında ağırlayarak fotoğraf veriyorsun, dedi. Biz senin kanunlara uymadığını zaten biliyoruz, ifadelerini kullanan Torun, sen, uymadığın kanunları kağıda yazıp meclise göndermekten, meclisle alay etmekten utanmıyor musun? Bu nasıl bir pişkinliktir? Bu haksızlıkların hesabını bu millete vereceksin, dedi. Ne olmuştu? Şırnak'ta A K P'li üç belediye başkanı, ihaleye fesat karıştırmak suçlamasıyla yargılandıkları davada üç yıldan dört yıla kadar değişen sürelerde hapis cezaları verildi. Şırnak birinci Ağır Ceza Mahkemesi, Şırnak'ın Uludere Belediyesi ile bu ilçeye bağlı Hilal ve Şenoba Belde Belediyelerinin ihalelerinde rüşvet alınıp verildiği ve ihalelere fesat karıştırıldığı suçlamasıyla otuz iki sanık hakkında iki bin on üç yılında açılan davayı karara bağladı. altı Ocak'ta son duruşması yapılan davada aralarında Şırnak Uludere Belediye Başkanı A K P'li Sait Ürek, Hilal Belediye Başkanı A K P'li Cevher Benek ile bir önceki dönem Şenoba Belediye Başkanlığı görevinde bulunan A K P'li Sabri Babat hakkında ihaleye fesat karıştırma suçundan üç yıldan dört yıl beş aya kadar değişen sürelerde hapis cezası verildi. iki bin dokuz yılından bu yana Hilal Belediye Başkanlığı'nı yürüten Cevher Benek de, belediyenin içme suyu şebeke yapım ile kanalizasyon yapım ihalelerine fesat karıştırmakla suçlandı. Benek, ihaleye katılmak isteyen veya katılan kişilerin ihale şartlarını ve özellikle fiyatı etkilemek için aralarında açık veya gizli anlaşma yapmak suretiyle üzerine atılı ihaleye fesat karıştırma suçunu işlediği gerekçesiyle üç yıl bir ay on beş gün hapis cezasına çarptırıldı. Benek hakkında ayrıca, sanıklardan birinden rüşvet almak suçundan da üç yıl dört ay hapis cezası verildi.